Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde leke aracından bahsedeceğiz. Photoshop'taki leke aracı görüntünüzdeki renkleri karıştırmak veya harmanlamak için kullanılan yaratıcı bir özelliktir. Bu araç yumuşak ve pürüzsüz bir efekt oluşturur. Renkleri birleştirmemize ve harmanlayarak farklı bir etki yaratmamıza olanak tanımaktadır. Leke aracını keskinleştirme aracının altında bulabilirsiniz. Leke aracını seçtiğimiz zaman varsayılan olarak araç yalnızca etkin katmanı etkileyecek şekilde kullanımımıza sunulacaktır. Tüm katmanları örneklemek istiyorsanız seçenekler çubuğunda bulunan Sample All Layers yani tüm katmanları örnekle seçeneğini işaretlemeniz gerekir. Bu istediğiniz zaman kapayabileceğiniz veya açabileceğiniz yeni bir boş katmanda leke aracını kullanmanıza olanak tanır. Birden fazla katman üzerinde etkide bulunmak istiyorsanız tüm katmanları örnekle seçeneğini açmanız gerekir. Şu an için buna ihtiyacımız olmadığından bu seçeneği kapatıyorum. Leke aracını seçtiğimiz zaman üst menüden aracın ayarlarını düzenleyebilir, boyutunu arttırabilir, sertliğini değiştirebilir, fırça tipiyle oynayabilirsiniz. Ayrıca aracın çeşitli mod seçenekleri de bulunmaktadır. Bu seçenekleri de kullanarak istediğiniz efekte yakın sonuçlar elde edebilirsiniz. Leke aracı rengi konturun başladığı yerden alır ve sürüklediğiniz yöne doğru iterek iyi tanımlanmış kenarları daha yumuşak çizgilere dönüştürür. Bu ne demek diye düşünüyorsanız hemen kısaca göstermek istiyorum. Mouse ile bir tıklama gerçekleştiriyorum. Sürükleyerek rengin konturunu başladığı yerden alıyorum ve iki rengi birbirine harmanlayarak yumuşak ve pürüzsüz bir efekt elde ediyorum. Gördüğünüz gibi renkleri birbirine karıştırdım. Yaptığımız işlemlerin gücünü üst menüde bulunan güç değişkeni ile ilişkilendirebilirsiniz. Değeri azaltabilir veya arttırarak daha yoğun bir tonda etkide bulunabilirsiniz. Örneğin yüzde seksen tonunda tekrardan bir işlemde bulunuyorum. Ve gördüğünüz gibi harmanlama işlemini devam ettirebiliyorum. Üst menüde ayrıca Finger Painting yani parmakla boyama seçeneğinin yer aldığını görüyoruz. Bu seçenek her konturun başlangıcında ön plan rengini kullanarak leke yapmak için kullandığımız bir seçenek. Yani bu seçeneği aktif hale getirdikten sonra ön plan rengimizi istediğimiz bir renk ile değiştiriyoruz. Ardından yapacağımız lekeleme işlemi parmakla işaretleme açık olduğu için ön plan rengi olarak seçilen renk ne renkse başlangıç noktamızda o konturun belirmesine sebep olacaktır. Bakın şimdi tıklamayı gerçekleştiriyorum ve yüzde seksen güç oranında ön plan rengi olarak belirmiş kırmızı harmanlama işlemimizin yani lekeleme işlemimizin başlangıç tonunu oluşturdu. Şimdi işleme devam ediyorum ve bu kırmızı tonu çalışmamda bir efekte dönüştürüyorum. Güç ayarını yüzde otuzlara çekelim. Ardından ön plan rengimizi siyah tonlara çekelim. Şimdi koyu ve açık ton arasındaki bölüme parmakla işaretleme seçeneği açıkken siyah ön plan renginde bir dokunuşta bulunacağım. Tam ortadan kesiyorum Ve aşağı doğru etkilemeye devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi efektin başlangıç noktası yüzde otuz güç ayarında siyah tonla harmanlamaya başladı ve etkisini yitirerek harmanlamaya devam etti. Tekrar bir çalışma yapalım. Bu sefer yüzde elli güç ayarını seçiyoruz. Parmakla işaretlemeyi kapatıyoruz. Yani şu anda ön plan veya arka plan rengiyle herhangi bir bağlantımız yok. Doğrudan tıklamayı yaptığımız alan itibariyle efekti uygulamaya başlayacak. Tıklıyoruz ve çalışmamızı kendimiz düzenliyoruz. Gördüğünüz gibi farklı bir tonda etkide bulunduk. Hemen bir diğer çalışmamıza geçelim. Bu çalışmamızdaki katmanı kontrol J ile kopyalayalım ve kopyalanmış katman üzerinde çalışmaya başlayalım. Bu katman üzerinde denemelerde bulunacağım. Ana katmanım silinmeyecek çünkü zaten bütün katmanları örnekleme seçeneği kapalı ve daha sonra ikisini karşılaştıracağız. Şimdi öncelikle parmakla örnekleme açık değilken normal bir etkide bulunalım. Örneğin şu şekilde bir çalışmada bulunalım. Ardından modumuzdan oynayalım. Renk moduna geliyorum. Rengimizden biraz oynuyoruz. Sertliği biraz daha arttırıyorum. Çalışmayı iyice birbirine katıyoruz. Farklı bir moda geçiyoruz. Etkilemeye devam ediyoruz. Parmakla örneklemeyi açıyoruz. Beyaz tonlarda bir rengi seçiyoruz. Fırçamızın boyutunu biraz büyütüyoruz. Ve rengi birbirine katmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bütün renkler birbirine girmiş durumda. Sanki bir sulu boya efekti gibi lekeleme yapıyoruz ve işlemi başlangıç noktasından çok farklı bir noktaya çevirebiliyoruz. Burada anlatmak istediğimiz temel nokta renklerin birbirine geçişini, sulu boya efektini, aracın temel mantığını ve parmakla boyama seçeneğini sizlere anlatmaktır. Çok etkili, çok kullanışlı, çok fazla kullanılan bir araç olduğunu kesinlikle söylemiyorum. Ancak yeri geliyor projenizde iki rengi birbirine katmanız gerekebiliyor veya bu tarzda bir renk lekelemesi, renk karıştırması yapmanız gerekiyor. İşte böyle bir durumda bu harmanlama işlemini bu araç sayesinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Araçlar çubuğunda burada konumlanan bir araç. Aracı bilin, öğrenmiş olun, birkaç denemesini de yapın veya yeri gelir önümüzdeki çalışmalarımızda bu aracı kullanırız ki yüksek ihtimalle kullandığımız projelerimiz olacaktır. Bu aracı görmemiştik, bilmiyoruz demezsiniz. En azından bir fikir sahibi olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada göndermiş olduğunuz bütün yorumlara olabildiğince cevap vermeye çalışıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başarılar.